Pandemide eve kapandık, spordan uzaklaştık, çoğumuz da kilo aldık. Şimdi yazın gelmesiyle spor salonları yeniden dolup taşmaya başladı. Ama uzmanların bir uyarısı var. Diyorlar ki uzun bir aranın ardından birden spora yüklenirseniz sakatlanma ihtimaliniz yüksek.
Pandemi dönemi evlere kapanıldı, etkinlikler, aktiviteler ve hatta spor aksatıldı. Koronavirüs etkisini yitiriyor, bir yandan da yaz geliyor. Aman dikkat! Uzun bir aranın ardından bilinçsiz spor yapmak tehlikeli sonuçlara neden olabiliyor.
Egzersiz bir bağımlılık ve alışkanlıktır. Bu nedenle bunu bir anda 3 günde ciddi şekilde kilo verme şeklinde yaptığımız zaman zaten kaslarımız buna hazır olmadığı için ciddi şekilde sakatlanmalara zemin hazırlayacaktır.
Doktor fizyoterapist Bünyamin Haksever uyarıyor. Spora ara verdiyseniz kaldığınız yerden devam edeceğinizi sanmayın. Önce zihni, ardından bedeni hazırlayın diyor.
Aerobik hareketler dediğimiz yürüyüş, yüzme, ısınma hareketleri, bisiklet çevirme gibi hareketleri öncelikli öneriyoruz. Ondan sonra kas ve eklemleri germe pozisyonlarında çalıştırarak sporlara başlayabiliriz.
Peki bu uyarılar dikkate alınmaz, acele ve sert spor yapılırsa sonuç ne olur?
En iyi ihtimalle yumuşak doku kas yaralanmaları gerçekleşir. Ama daha ileri durumlarda eklem sakatlıkları, bağ yırtıkları ve hatta kırıklara bile zemin hazırlayabilmektedir bu tür problemler.
Vücudu şekillendirmenin olmazsa olmazı ağırlıklar. Ağırlık çalışmaya başlamak da kolay olmayacak elbette.
Kuvvetlendirme egzersizlerine sonrasında geçilmeli ve öncelikle küçük ağırlıklar veya vücudun kendi ağırlıklarıyla, serbest ağırlıkla çalışmayı önermekteyiz. Vücudun tümünü beraber hareket ettiren core stabilizasyon dediğimiz egzersizleri yaptıktan sonra izole ve yavaş yavaş daha yüksek ağırlıklara geçmelerini öneriyoruz.